Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Senamago tatlısı yapıyoruz. 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 1 kahve fincanı nişasta, 2 yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı un, 200 ml krema, 1 paket vanilya. Malzemelerimizi tencereye alıyoruz. Sütümüzü dışarı dökmeyi unutmuyoruz. Koyulaşan senamagomuzun vanilyamızı ekliyoruz. Soğutmak için kenara alıyoruz. Soğuyan senamago tatlımızı 200 ml kremamızı ekliyoruz. Kremamızı karıştırdıktan sonra tatlı kaplarımızı alıyoruz. Üzerlerine ikisi bir arada Nescafe'mizi ve çikolatamızı ilave ediyoruz. Afiyet olsun.